Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda Uzak Doğu'da bir hareketlilik var. Çin yüzde ikinin üzerinde yukarıda, Hong Kong yüzde bir nokta altı yukarıda. Bunun sebebine gelirsek Çin Merkez Bankası sürpriz bir hareketle zorunlu karşılık oranlarını elli baz puan aşağı indirdi ve piyasaya yaklaşık yüz kırk milyar dolarlık bir likidite sağladı. Bununla birlikte tabii ki piyasalar olumlu bir tepki verdiler buna. Ancak baktığımızda Çin Merkez Bankası bu zorunlu karşılıkları indirmeye ve piyasayı desteklemeye aslında iki bin yirmi yılından beri devam ediyor. Ve bu tip alınan önlemlerin son üç yılda pek bir katkısının olduğunu, kalıcı katkısının olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden kısa yaşanan ralliler şeklinde kalıyor. Gerçekten oradaki emlak sektöründeki özellikle sıkıntılar likiditenin çok fazla, ekstra likiditenin fazla faydalı olmasını engellediğini söyleyebiliriz. Bunun dışına baktığımızda bugün e, Avrupa Merkez Bankası'nın e, faiz kararı var yurt dışında. E, on faizleri e, aynı seviyede tutması bekleniyor. Sözlü e, açıklamaları daha önemli olacak. Önümüzdeki dönemde e, ne zaman faiz indirimi yapabilecekleri konusunda ipuçları bulmaya çalışacak e, piyasa oyuncuları. E, Amerika'ya baktığımızda da sakin bir gün olduğunu söyleyebiliriz. E, dünkü kapanış seviyelerine e, yakın e, trade'de başlamış gözüküyor e, A B D vadelileri. E, bugün e, bizim Merkez Bankamızın da kararı var. E, ağırlıklı ve olarak konsensusun ve bizim de beklentimiz iki yüz elli baz puanlık bir e, e, artırımla yüzde kırk beşe çıkarması. E, tabii e, şimdi burada şöyle bakmak lazım. Her zaman e, konsensus hep bu kadar e, Aynı şekilde düşünürken sürprizler neler olabilecek? E, tabii ki e, faizleri indirme gibi bir sürpriz için e, henüz çok erken. Ama ne olabilir? iki yüz elli baz puanın üzerinde bir artış yapabilir. Bunu hangi koşullarda yapabilir? Dediğim gibi e, önümüzdeki bir iki ay konuşacağımız noktalardan bir tanesi, özellikle on gün içinde konuşacağımız Ocak ayı enflasyonu. Ocak enflasyonu tahminlerimiz e, bizim e, yüzde beş nokta altı idi. iki bin yirmi üçün son gün, e, iki bin üçün ilk on gününe kadar, e, sonra da rakamlarımızı e, tekrar gözden geçirmeye başladık. E, asgari ücret zamlarının ve diğer zamların, e, idari zamların e, nasıl geliştiğini e, gözlemlemeye e, çalıştık. E, bununla birlikte arada Merkez Bankası beklenti anketi yayınlandı. Beklenti anketinde de e, Ocak ayı e, beklentisi hala yüzde beş nokta altı idi. Ama büyük bir ihtimalle biz e, tahminimizi gelecek haftaki e, konsensus rakamları için yedi nokta dokuz olarak e, paylaşıyor olacağız. E, bu tabii ki e, ilk beklenenden yüksek bir rakam. E, yaklaşık iki yüz otuz baz puan bizim e, açımızdan. E, piyasa e, beklentisinin de nasıl oluştuğunu e, birkaç bir hafta öncesinden e, öğreniriz. Gelecek hafta e, ortasında belli olur diye düşünüyorum. E, tabii Merkez Bankası'nın e, bir takım fikri vardır Ocak ayı enflasyonu e, konusunda. E, tahminlerin ötesinde gelmesi e, belki bir iki yüz elli baz puanlık. Çünkü piyasa herkes yine yüzde kırk beşe çıkacak faizler ve faizler burada kalacak. Pik noktamız burası, en tepe noktamız burası e, diye düşünüyor. E, burada öyle bir sürpriz olabilir diye düşünüyorum ben. E, eğer zaten gerçekten yüksek bir rakam e, çıkacaksa ve Merkez Bankası bunu biliyorsa Ocak ayında yapması Şubat ayında bir iki yüz ellilik yapmasından daha etkili olacaktır ve iyi bir mesaj olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bugünün sürprizi olarak e, iki yüz elli yerine beş yüz yapması olabilir diye bakmak lazım e, senaryo analizimizde. E, daha yüksek bir faiz e, nasıl etkiler piyasaları diye düşündüğümüzde ben pozitif etkileyeceğini düşünüyorum. Normalde aslında yüksek faiz e, hisse senedi e, piyasalarıyla ters orantılı olması lazım ama e, bizdeki e, olay ne? Biz kredibilite kazanmaya çalışıyoruz. Yani buradaki aslında finansman maliyetinin yükselmesinin negatif e, etkilerini fiyatlamaya değil de gerçekten Türkiye Merkez Bankası e, ve para politikası konusunda ciddi ve sıkı e, görüşünü e, devam ettiriyor diye e, düşünülecektir. E, aslında normalde baktığımızda tek eleştirebileceğimiz bir konu seçimden beri Merkez Bankası'nın bu e, faiz artırım e, Haziran ve Temmuz aylarında kurun hareketine rağmen biraz yavaş başlamış olmasıydı. E, o hareketleri daha hızlı yapmış olsaydı e, belki e, enflasyonun daha fazla yükselmesine e, bir nebze e, de olsa ket vurmuş olabilirdi. O yüzden saat ikide bu haberi bekliyor olacağız. Dün e, güzel bir tepki verdi. E, çarşamba, pardon, salı günkü negatif e, seyirden sonra negatif seyirde hatırlayacaksınız bankalar hakkındaki negatif bir rapor vardı. E, kar büyümelerinin o kadar da heyecan verici olmayacağı konusunda. Dün fikirler değişti. Neden değişti? Yani güne tabii hatırlayacaksınız İsveç'in NATO üyeliğini onaylamamızla başlamıştık. O zaten piyasaya hafif yukarıda başlamamıza sebep oldu ama çok da fazla güç verecek bir katalizör olmadığını dün itibariyle gördük, öğlen itibariyle. Dün öğle saatlerinde Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bir yorum aslında piyasaya yeni alışın gelmesine özellikle bankaların sebep oldu. O da gerçekten bu Merkez Bankası Başkanı ile ilgili son on günde sosyal medyada ve diğer medya kanallarında çıkan ne kadar doğru olduğunu bilmediğimiz, ne kadarının doğru olduğunu, hiç belki hiçbir kısmı doğru değil açıkçası. Bir haberlerle ilgili akla ziyan dedikodularla zorla sağladığımız güvenin e, tesisatının bozulmasına çalışanları anlamakta zorlandığını söyledi. E, bu da tabii ki e, Merkez Bankası Başkanı acaba görevden alınır mı? E, istifası istenir mi vesaire gibi aslında piyasaları e, on gündür biraz e, arka planda da olsa rahatsız eden e, bu konuyu biraz rafa kaldırdı gibi gözüküyor. Dediğim gibi herhangi bir e, gerçekliğini ya da boyutunu bilmiyoruz bu olayın. Yani seçimlerden sonra tekrar gündeme gelebilir. Yani seçimlere kadar aynı takımla devam edip başka değişiklikler yapılabilir. Her zaman mümkün bu. Ama en azından kısa vadede bu ortadan kalktığı için pozitif olduğunu söyleyebiliriz. E, ikinci bir e, önemli haberde baktığımızda e, biliyorsunuz bu NATO e, ve İsveç'in üyeliğinin e, bize olan pozitif etkileri konusunda e, A B D'nin e, daha önce blokaj koyduğu F on altıların sat-, sat-, Türkiye'ye satılmasıyla ve modernizasyonuyla e, ilgili e, Biden'ın e, kongreye bir mektup yazdığı ve e, bunun e, hem Amerikan hem NATO açısından faydalı olacağı haberi var dün akşamdan. E, tabii ki böyle bir şeyin e, kongreden geçip onaylanması e, ve bu sürecin açılması ben pozitif olarak görürüm. E, çünkü bu tip özellikle askeri işbirliği konusunda son on senede çok ciddi şekilde geriye gittik. Hatırlıyorsunuz F otuz beş programından çıkartıldık vesaire. Ee, bu tip e, bir gelişmenin pozitif olacağını düşünüyorum. Ee, tabii ki burada da e, bizim e, savunma sanayimizin bel kemiğini oluşturan e, Aselsan'ın da e, diğer başka ülkelerin de Kanada vesaire gibi e, uyguladığı bir takım e, yumuşak e, veya sert yaptırımlardan kurtulmasına yol açabilir diye e, pozitif bir katalist olarak bakmak lazım. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bugünün e, asıl önemli olayı bizde acaba e, herhangi bir sürpriz e, faiz arttırımı olur mu olmaz mı ona fokuslanmak, yoksa piyasanın beklentileri doğrultusunda olursa e, çok fazla bir etkisinin olmayacağını söylemek lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize e, iyi seanslar, e, iyi günler diliyorum.
Herkese merhaba. Ee, Ben e, çok kısa geçen hafta da hatırlattığımız Ocak ayı otomotiv satışlarına ilişkin aldığım sinyallerden e, bahsetmek istiyorum. Ee, Ocak ayı ile ilgili aldığım sinyallere göre e, o talebin hala oldukça e, kuvvetli olduğunu, e, Ocak ayında satışların yetmiş seksen bin e, bandına erişebileceğinin sinyallerini alıyoruz. Bu da e, baktığımızda Ocak ayı için e, yine tarihsel rekor seviyelere işaret ediyor. E, biz e, tarihsel e, rekor seviyesi olan bir nokta iki milyon adetlik iki bin yirmi üç e, satış adetlerinin ardından pazarda yüzde yirmi altılık bir daralma bekliyorduk. Genelde sektörde de yirmi beş ve otuz beş bandında bir daralma bekleniyor. Fakat baktığımızda Ocak ayı e, ve birinci çeyrek özelinde konuşacak olursak genel olarak düşük bir sezon. E, fakat yetmiş seksen bin bandındaki e, araç satışlarını e, tabii ki olumlu olarak değerlendirebiliriz. Ama tabii ki buradaki e, görüşümüzle ilgili e, durum özellikle e, Nisan ve Mayıs aylarında belli olacaktır. Talebin orada e, güçlü seyretmesi e, bizim çalıştığımız senaryoları tabii ki değiştirebilir. Fakat biz şu an için e, bu tarafta e, temkinli görüşümüzü sürdürmeye devam ediyoruz otomotiv satışları için. Öte yandan e, Tofaş'ı da en beğendiğimiz hisseler listesinde e, tutmaya devam ediyoruz.
E, bunun haricinde benim dün e, Tekfen'le e, çok kısa bir e, görüşme yapma şansım oldu. Burada e, şirket inşaat tarafında biliyorsunuz ki e, birçok kez e, bazı projelerden e, zararlar yazmıştı. Aralık ayının e, ortasında da Katar'da e, Kuzey Sahası e, projesinden e, yüz otuz milyon dolar civarında bir zarar e, yazmayı beklediklerini e, dile getirmişlerdi. Öte yandan Katar'da da başka bir projeden elli milyon dolarlık bir e, tahsilat gerçekleştirmişlerdi daha önceki zararla birlikte. E, bunun nette etkisinin altmış milyon dolar civarında olacağını, negatif olarak e, etkileyeceğini dile getirmişlerdi zaten. E, bu bağlamda baktığımızda inşaat tarafında yine oldukça yüksek seviyede bir e, zarar göreceğiz. E, bu da e, öte yandan Toros Tarım tarafında da e, gübre için dördüncü çeyrek yüksek sezon olsa da talebin fiyat düşmesi beklentisiyle çiftçiler tarafından ötelenmesiyle birlikte orada hacim de şirketin yıl sonu için verdiği öngörünün e, altında gerçekleşmesi e, muhtemel gözüküyor. E, böylece e, Tekfen'in dördüncü çeyrekte e, yılı zararla kapatmasını e, bekleyebiliriz. Henüz enflasyon muhasebesiyle ilgili şirket bir etki belirtmese de e, olumlu sonuçlar görmeyeceğiz Tekfen tarafında. Bizim şimdilik tut önerimiz var. Bunu sürdürüyoruz. Benim de diyeceklerim bu kadardı. E, ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum. Devamında sorunuz varsa alabilirim.
Merhabalar, günaydın. <clears throat> Şirket haberi tarafında önemli bir şey görmedik. Ee, ama geri alımlar tabii devam ediyor. Onunla ilgili belki kısaca söyleyebiliriz. M L P Sağlık tabii ki devam ettiğini dört nokta sekiz milyon T L'lik geri alım var. Tamamlanma oranı yüzde yetmiş bir. Onun dışında Lokman Hekim var, Yayla Gıda, e, Ahlatçı Doğalgaz, Enerya Enerji, Şişe Cam e, ve İzmir'de Demir Çelik'te var alımlar. Şişe Cam'daki alım e, beş nokta dört milyon T L'lik yüzde otuz ikiye ulaşmış tamamlanma oranı. Ee, onun dışında İzmir Demir Çelik'te yine e, son dönemlerde bir e, alış görüyoruz. Dün de İzmir Demir Çelik devam etti. iki nokta altı milyon T L'lik, orada da tamamlanma oranı sadece yüzde on üçlerde. Ee, bir de dediğim gibi Enerya var. O da küçük, gerçi çok küçük bir alım yapmış, bir nokta üç milyon T L'lik. Orada da tamamlanma oranı yüzde on yediye ulaştı. Ee, benim tarafta başka bir şey yoktu. Ee, iyi çalışmalar herkese.
Arkadaşlar günaydın. Dün Ülker'de ciddi bir hareket vardı. yüzde yedilerin üzerinde. Herhalde seksen dokuz T L'lere kadar ulaştı. Şunu söyleyebiliriz. Dördüncü çeyrekte de kuvvetli bir sonuç açıklamasını bekliyoruz. Ya burada e, büyüme açısından da e, marjlar açısından da dördüncü çeyrekte kuvvetli olacak e, Tabii ki bu U F R S öncesi. U F R S sonrası için, yani daha doğrusu enflasyon muhasebesi sonrası için çok net bir şey söyleyemiyoruz ama e, sanki e, kötü etkilenmeyecek şirketler arasında olacak. Hatta biraz iyi bile etkilenebilir ama şu anda onun için erken, ama ana hatlarıyla şeyde de dördüncü çeyrekte de sonuçların iyi olacağını, ki üçüncü çeyrekte de iyi açıklamışlardı. E, biz rakamlarımızı revize ediyoruz. Şu anda üzerinden geçiyoruz. Ama yani Ülker'in hareketi böyle birkaç aylık, birkaç günlük hareketler değil. Hep onu iki üç yıllık hareket gibi düşünmek lazım. Önümüzdeki dönemde daha da göreceğiz açıkçası. Eurobondları var. Bu Eurobondların yeniden işte finansmanı söz konusu daha az olmak kaydıyla. E, tabii bu yani iki bin yirmi beş vadeleri falan var ama öncesinde e, şirketin gerçekten borçlarını da azaltmayı başardığını da görüyoruz. O nedenle Ülker'deki hikaye bayağı bir devam edecek. E, son dönemlerde işte seksenler, seksen ile yetmiş arasındakini ben dinlendir, dinlenme olarak değerlendiriyorum. Yani e, şu anda mevcut makro koşullarda da yine önü açık görünüyor. Perakendelere ilgi yine var. Şokta bayağı biraz baskı altındaydı. Hisse hareketlerini görmeye başladık. İşte bu zamanlamayı yakalamak kolay olmuyor. İşte durup durup bir anda işte bir haftada yüzde on iki yükselebiliyorlar. İşte burası hep püf noktası. Ama e, perakende tarafı e, genel olarak yine iyi olarak görüyoruz. Yani e, dördüncü çeyreğin ötesinde önümüzdeki yıllar içinde daha sağlıklı. E, oradaki sıralamamız değerlemeyi göz önüne aldığımızda Şok, Migros ve BİM şeklinde. BİM'i biraz hazine bonosu gibi bakmak lazım. İyi günde kötü günde daha az etkilenen e, şirket gibi görünüyor ama diğerleri de artık bayağı bir büyüdü, büyüklüğe geldi. O nedenle sektördeki konsolidasyon devam ederken de e, diğerlerinde güçlü olacağını düşünmekte fayda var. Bugün yine Arçelik'le de görüşeceğiz. E, şöyle söyleyeyim, Arçelik tarafında e, dördüncü çeyrek nasıl olur derseniz şu anda ön şey olarak söyleyeyim. Yine bir büyüme olacak. E, FAVÖK marjı da iyi olur fakat orada hala yüksek işletme sermayesi ve finansman yüküyle birlikte net kâra bu yansımıyor, yansımıyor. E, bu da bizim için ilerisi için önemli. Yani artık kâra yansıması lazım. Onu şimdilik göremiyoruz. O yüzden de hissenin çok düşük olmasına rağmen fiyatının çok agresif, e, iyimser olmak zorlaşıyor. İleride tabii ki birkaç katalizör var. Bir, Avrupa'nın toparlanması. İki, Whirlpool'la olan anlaşma. Burada da rekabet kurullarından onay bekliyorlar Avrupa'da. E, ama şimdilik e, aceleci olacak bir noktada değil. Birçok şirkette de bahsettik ya dün, emtialarda falan da e, sanki Avrupa'nın açılması baz olacak burada. Ya da işte Avrupa'da e, ve e, Orta Doğu'daki savaşla ilgili değişimlerin, yani olumlu yöne dönüşmesinin e, etkilerini görme ihtimalimiz olabilir. E, bir de bu yıl yetmiş ülkede seçim var. Ciddi seçim yılı. Oradan da baktığımızda yine bir ihtimal yılın ikinci yarısına itibaren toparlanma göreceğiz. Ama şimdilik e, burada henüz bir hareketten bahsetmek zor. E, bugün yine tavlada görüşeceğiz. Onu da sizlerle daha sonra aktarırız. En beğendiğimiz hisseler listesinde olanlar e, açısından e, bakarsak. E, biraz önce Zeynep de bahsetti. Otomotivde yetmiş seksen binleri bulabilir Ocak ayı demek ne demek derseniz, e, Ocak ayı için tarihi en yüksek seviyelerin de üzerinde, en son zaten geçen yıl elli bin adet yakalanmıştı. Ocak ayında o yetmiş bin adet araç satması normal değildir arkadaşlar. Bunu iyi mi yorumlayalım, kötü mü yorumlayalım derseniz hiçbir şekilde yorumlamayalım. Yani şu aşamada e, geçen yıldan artmış, artmış olabilir ki Aralık'ta yüksekti ama biz Mart ve Nisan'da da bu Ocak'ta konuştuğumuzu Mart ve Nisan'da da konuşuyorsak o zaman çok enteresan bir denge vardır. Onu söyleyeyim. Yani tarihi olarak, ama şöyle benim yaklaşık otuz yıllık sektör deneyimimle birlikte söylüyorum. Yani şöyle aklınızda kalsın. Eğer Mart seksen binlerin üzerinde, seksen beş doksanın üzerindeyse, Nisan yüzün üzerindeyse, yani o zaman vay be dedirtebilir. Acaba bunun kaynağı nedir dedirtebilir ki geçen Ağustos ayından beri <clears throat> özellikle ikinci elde sinyalleri gördük, durulma e, sinyallerini. O nedenle e, şimdi temkinli tevri, e, tavrı korumakta fayda var. Yani Tofaş yine Zeynep bahsetti, en beğendiğimiz hisseler olmakla birlikte orada işte Türkiye'de Stellantis operasyonlarıyla birleşmesinin rekabet kurulu onayları falan hala çıkmadı. O ikinci çeyreğe kayabilir. Yani sanki her şey biraz böyle Nisan sonrasına doğru kayıyor şeklinde e, ifade edebiliriz. Gelelim sentiment algo tarafına. Orada ne durumda? İşte dün de kritik noktalardaydı. E, bugün de kritik noktalarda. E, aynı şekilde e, yani borsadaki çıkışla birlikte tabii ki Yani iştahın artmaya başladığını görüyoruz ki endeks de bunu gösteriyor zaten. Çok farklı bir şey söylemiyor. Ama tabii ki bugün hala test etme noktalarında görünüyor. E, tabii bir olay da var bugün. Merkez Bankası'nın faiz kararı geçmiş dönemlerden ayrıca önem kazandı. Gerçekten e, çok böyle spekülasyonlar mı diyeyim artık, yani haber akışı hafta sonu falan gerçekten e, e, kelime bulmakta zorlanırsınız ya, öyle e, bir durumla açıkçası karşılandı. Dedikodu üzerine yapılan yorumlar, e, işte ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali, ama bir atasözü de vardır, çamur at izi kalsın. Yani o yüzden bu dengeler e, gerçekten hele dışarıdan baktığınızda yani bu kadar dezenformasyon olmamalı e, şeklinde. Yani siz suçsuz olduğunuzu, yani suç diyelim ortada, e, ispat etmek durumunda kalıyorsunuz. Yani ispat edecek kişi aslında iddiayı yapanlar, ama herkes dedikodu üzerine iddia yaparak belki de doğrudur diyor ki bilemeyiz dediğim gibi. E, ama bunu unutmayacak tarihi haftalardan biriydi. Bu bu kadar dezenformasyonun e, açıkçası e, şey oldu. Unutmayalım. Bir gün bizlerin hakkında da böyle bir şey çıkabilir. Herhangi birinizin hakkında da çıkabilir. O yüzden o pencereden baktığınızda aslında ne kadar e, dışarıdan sallamanın ne kadar kötü olduğunu göreceğimiz bir durum. Yani bu sizin etrafınızdaki birisine de gelebilir, herhangi birisine gelebilir ve siz ispat etmek durumunda kalırsınız. Gerçekten şeydi, bir acı bir gündem vardı ki bu normal Merkez Bankası hareketleriyle ilgisi olan bir durum değil. E, neyse bugün normal şeyine dönecektir. E, buradaki işte iki yüz elli baz puanlık bir artışı zaten bekliyoruz. Yine Batuhan'ın söylediği gibi daha yüksek olabilir mi? Olabilir. E, alabilirse de durumu hızlandırır. E, ama işte bundan sonra da ne zaman indirim başlayacak şeyi oluşmaya başlayabilir açıkçası. Ama hala data birikiyor. Yani otomotiv hala talebin durduğunu göstermiyor. Diğer sektörlerde işte e, asgari ücret artışları var. Yani Şubat, Mart, Nisan yine dönüp dolaşıp Nisan'a geliyor. <laughs> Nisan bizim yönümüze bilgi verecek. Yine sentiment değeri yüksek hisseler içerisinde bizim yine beğendiğimiz özellikle Ülker, Şok var. Bunların yanında Mavi de e, gerçekten iyi gidiyor. E, onların işleri de iyi genel anlamda. E, çok ucuz bölgelerde olmasa bile. Ama yine yani böyle ilk baştaki ihtiyaçlar ön planda olabilir. İşte Ülker, Mavi, Şok. Ülker ve Şok bizim en beğendiğimiz listede. Migros var. E, Turkcell var bu listede. E, Ford var. E, Ford yerine biz Tofaş'ı biraz tercih ediyoruz. Emlak G O bir süredir var. Kocaer Çelik var. Bunlar ama dediğim gibi Emlak G O ve Kocaer'le ilgili bir yorum yapmak zor. Dikkat çekenler arasında e, Vestel var.
Ki biz Vestel'in bir noktada harekete geçmesini bekliyoruz ama orada da işte zamanlama ne olacak? E, böyle e, bayağı baskı altında olan hisselerden. Öte yandan e, Doğan Holding yine enteresan. E, yine mavi hem listede görünüyor hem de dikkat çeken, artış sağlayanlar arasında görünüyor dikkat çekenler. Yine bakıyorum işte İzmir Demir Çelik gibi şirket, N K, bunlar biraz daha temkinli. İzmir Demir Çelik'te yine Umut'un bahsettiği gibi geri alım programı var. Aksa, Korsa bunlar geliyor ama yani böyle dikkat çekenlerde şunu gördüm. Geride kalmış hisseler olur ya böyle, acaba makro istikrar olursa onlar arasında dikkat çekenler arasında işte Vestel, Doğan Holding buna dahildir. İşte e, Aksa, Korsa bunlar M T A'dır ama e, yani şu an için erken olmakla birlikte e, bunlara da e, zaman zaman dikkat çekiliyor. E, benim de söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.